Selamlar, merhabalar arkadaşlar. Haftanın son işlem günündeyiz. Yani eksi artı yatay kapattık. İşlem hacmi doksan bir milyar. Geçen dün itibariyle yüksek bir e, oran yükselişle kapattık ama işlem hacmi bana göre çok çok düşüktü o işlem hacmine. Yani dolduruyorlar, boşaltıyorlar, endeks düzeltiyorlar sadece. Yaptıkları başka bir şey yok. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Bugün BIST yüzü bakıyoruz ve Sasa'yı tekrar bir bakıyoruz. Biliyorsunuz sasa bizim kısa vadelerle sürekli takip ettiğimiz bir hisse. Bir bakalım. Çünkü elinde olan bekleyen arkadaşımız çok fazla var. Yani endeks on bin üç yüz seksen altı puanda şu an. Sadece on bin puan direncinin üzerinde tutmaya çalışıyorlar. Şimdi geldik endeksin görünümüne. Arkadaşlar ona geçmeden önce yasal uyarımızı yapalım. Burada yer olan bilgiler al sat tut tavsiyesi değildir. Yatırım size ait bir iştir arkadaşlar. Bizler sadece teknik olarak yorumlarız. Şimdi arkadaşlar hep dedik ya, şuradaki kanalın üzerine attılar. İyi bir üst kanal oluşturmaya başladılar. Şurası destek direnç noktası. Yani geçen hafta Perşembe'de şey pardon çarşamba gün filan şu direnç noktasının altına geçmişti. on günlüğün altına atmışlardı. Hatta epey bir verdiler. yirmi günlüğün de altına deldi. Tekrar toparladı. Şurada kapattı. Dü, e, çarşamba. Perşembe itibariyle iyi bir mumla şu destek direnç noktasının üzerine koydular. Bugün itibariyle ne yapıyorlar? Yani yine kırmızı bir mum. Yine tekrar gelecekler buraya. Tekrar de, de, desteğini kontrol etmeye gelecek. Yani yatayı burada değil arkadaş. Burada on bin puan, yani on bin e, psikolojik direnç noktasının olduğu yerde şu an itibariyle tutmaya çalışıyorlar. Burada, burada güç toplar da buradan yukarı doğru giderse borsa yukarı doğru on bir bine doğru ivmeleniyor diyeceğiz. Görüntü bu kadar arkadaşlar. Bundan ibaret. Şimdi dönüyoruz. sasa. Şimdi sasa genel görünüm elinde tutanlar zaten biliyor arkadaşlar. Yani bu hissenin bir yere gittiği filan şu an itibariyle yok. Ama gidiyor demeyi sizin adınızda ben çok isterdim. Çünkü bende bir lot da olsa sasa yok ama arkadaşlarımda var. Şimdi şuradan niye çekmedim ben bunu? Şuradaki şey, şu fake bir ee, şey var, tepe var. O çok doğru olmaz, bizi yanıltıcı olur. Çalışmaz değil, çalışır ama uzun vadeli bakmaya değmez. Şimdi şuradan bir trend çizdik. Bakın bunlar çizik mizik değildir.
Öyle diyenlere de aldanmayın. Bu hisseler temel memel anlatıyorlardı sizi bangır bangır şey olacak diye. on milyar dolarlık yatırım yapılıyor. Dev olacak, bilmem ne olacak. Onlar şimdi hiç çok hiç hiç ortada yok. Hiç ortada yok abi. Onlar o tür söylemler bir hisse için iyidir lakin uzun vade elinde taşıyacak veriler değildir arkadaşlar. Şimdi ne yapıyor bu hisse? Tekrar şurada bir iki yüz günlüğün üzerine attı. Şu düşen trend bölgesine iki kere test etti. Gücü yok, geçemedi. Tekrar verdiler. Bakın arkadaşlar. Çok iyi bir barem şurası. Şöyle bir ölçelim. yüzde otuz üç gibi gözüküyor ama bir, bir bakalım. Gözükmüyor. yüzde otuz üç, evet. yüzde otuz üç, yüzde otuz dört gibi vermişler bu elli iki günde. Yani bir aylık bir işlem günü hacminde. Bu devasa bir rakam. Devasa bir rakam. Şimdi ne yapıyor bu? Düştüğü yerden tepki vermeye çalışıyor. Gelecek, düzeltecek, bir daha toplayacak, bir daha gidecek. Yine bunun önünde ilk direnci şurada bir yüz günlük var. Kaçmış bir bakalım. Bunu hemen aşağıya çağıramaz o. üç kırklar galiba. Gözlüğü takalım. Evet arkadaşlar, üç kırk ikiler filan. yüz günlük. Ondan sonra iki yüz günlüğü gelecek. üç elli dokuz, üç altmış. Ondan sonra da şurada bunun direnç noktası var. Üstüne atsa da şuradan bir bakalım kabaca üç altmış altılar, üç altmış beşler bunun düşen trend direnç noktaları. Buraları aşarsa, bunun üzerinde kalıcı olabilirse yukarı doğru devam edecek. Arkadaşlar bakın şurada iki yüz günlüğün üzerinde kalmaya çalışması bile bir şey yapamamış. Yani bu trend, düşen trendi kıramamış. Yani şöyle kıramaz. Böyle bir eğimde düşen bir yerde iki yüz günlüğün üzerinde bile kalamaz. Bu şöyle bir yatay alacak bunu bu. En azından yukarı gidecek, burada kalacak. Bak şurada doğrultmuş. Yatayı doğru dönmüş. Gelse şurayı toslasa bir daha yukarı doğru dönseydi bu e, sasa yukarı doğru ivmelenme, ivmelenme hızına ulaşabilirdi. O eğriye, o momentuma ulaşabilirdi. Ama duramıyor arkadaş, tutunamıyor, almıyorlar. Yani ödemeler dengesi sıkıntı var diyor, bilmem ne diyor, o diyor, bu diyor. Almıyor. O da bizi ilgilendirmiyor. Biz her şeyi takip etmek değiliz. Biz, biz Sasa'nın muhasebecisi değiliz arkadaşlar. Öyle bir kendimize görevde edinmedik. Bakın şu trend bile nerede kırıyor? iki yüz günlüğü göp kırıyor. Kırdı, bitti iş. Bitti. Tekrar dönecek. Zaten şurada on günlük yirmi günlüğü aşağı doğru kesmiş. Hemen burada kolay düzeltmez. E gitti. Ne zaman yukarı doğru döndü. Şu an tepki de pozitif durumda.
Tepki de pozitif durumda. Şimdi biz ne yapabilir diyorsanız arkadaşlar bir şey yapamazsınız. Dönüşü görmeden alınmaz. Yani abi çok düştü alalım mı? E şurası da çok düşmüştü. Şurası da çok düşmüştü. E burası da çok düşmüştü. E burası da çok düşmüştü. E bunun nereye, nereye düşeceğini bir şey garantisi yok ki. Bu gider iki lirayı da düşer. Olmadı bırakırlar altı ayda burada süründürler milletin elindeki hisseyi toplamak için. Ondan sonra bir lirayı da düşer. Bunun bir garantisi yok. Yani borsadaki, borsadaki fiyatlama demek bir hissenin değeri demek değildir. Bir hissenin değeri beş liradır. bir lirayı da hisseler borsada, e, fiyatlar borsada. O günün şartları öyledir. Çıkan kötü haberler öyle, fiyatlar. Ama bir hissenin değeri beş liraysa bir lirada çok aşırı tutmazlar. Operasyonu çekerler, tekrar yukarı döner. Olacağı yer tekrar geri döner. Onun için yani oydu buydu söylentilerine bakmaya gerek yok. Önemli olan elinizdeki parayla kaç adet lot daha uzun vadeli taşıyıcıysanız elinizde kaç adet lot aldığınız ve o lot adediyle yol aldığınız önemli. Temettü için taşıyan da, değer için taşıyan da. Abi satmaya kalktığında elinde beş bin lotu satsan mı daha çok para kazanıyorsun? altı bin lotu satsan mı daha çok para kazanıyorsun? Yoksa temettü dağıtılmaya başladığı zaman beş bin lota aldığın temettüyle altı bin lota aldığın temettü aynı fiyat mı? Temettüler gelen temettüyü alıp temettü emekliliği dedikleri sistemde bence öyle bir şey yoktur. Onun üzerine e, hisse adedi olarak koyup yolu devam etme e, stratejisine göre de kaç lot alıyorsun abi? beş bin lottan aldığın temettüyle kaç lot alabilirsin? altı bin lottan aldığın temettüyle aldığın hisseyle üzerine ilave ederek devam edebilirsin. Bunlar önemlidir. Bunlar sen kaç lot artırabiliyorsun günün sonunda? Kuyumcu tekniğidir her zaman. İster emekliliği olsun, ister uzun vadeli taşımada olsun. Bu işler hep kuyumcu tekniğiyle çalışır. Kuyumcu tekniğinde en çok hisseyi nasıl taşıdığınla alakalıdır. Bakın şu dip noktası, bakın şuradaki yükselişteki dinlenme noktası. E bunun bir altında da bir dinlenme noktası var. Kaçmış burası? iki elli üç. Yani iki elli civarı. E olmadı abi, sindirir seni, alıştırır oradaki şeye, e, duruma alıştırır psikolojini. Bunun bir alt noktası daha var. Neresi? bir seksen altı. Yanlış görmüyorum değil mi arkadaşlar? Görüyorsam da orada var. Siz düzeltin, görmüyorum. bir seksen altı. E bunun bir altta bir dinlendiği bir tepe noktası var. E bir elli. Şey, evet bir elli.
Yani bunun sonu yok. Bunun diplerinin sonu yok arkadaşlar. Bir düşmeye bırakmaya görsün. Ne zaman dönüşe geçti? Dediğimiz gibi şunların üzerinde kaldı. Yönünü yukarı doğru döndürdü bu. Buna üç liradan almazsın da dört liradan beş, beş liradan alırsın. Yani üç liradan almaktansa beş liraya almak daha avantajlıdır arkadaşlar. Çünkü yukarı doğru gidiyor. E sen bunu üç liradan aldın. Bunu bir salladılar. Bu kağıt iki liraya kadar geldi. Aradan altı ay geçti. Senin psikolojini mahvetti. Sen yüzde elli daha yakalandın. Ne zaman gideceğin belirtisi yok. Arkadaşlar böyle hisseler de toplayıp gidecek diye bir şey de yok. Şirketin ödemeler geri dönüşünde problem var. Şirketin ne olacağını sen bilemezsin. Büyük şirkette ne olacağını bilemezsin. Onun için bunlarda hep dikkatli olmak lazım. Bu sadece sasa için değil, bütün şirketlerde geçerli arkadaşlar. Büyük şirketlerin nereye gittiğini sen çok fazla fark edemezsin, göremezsin. Ama buraya yansır. Her şey buraya yansır. Ne halt ettiler buraya yansır arkadaşlar. Sormak istediğiniz bir şey varsa lütfen tekrar sorun. Yorumlarda yazın, cevaplayalım. Lütfen buraya kadar izlediyseniz bir beğeni ve bir yorumu ben, benim için çok görmeyin arkadaşlar. Ee, onu yapın ki algoritma bizi bir birçok kişiye göstersin. Çok teşekkür ediyorum. Görüşmek dileğiyle.